Ben hani oynayan oynar abi. Yani oynamayan oynamasın. Ben tek de oynarım. Senle oynarım. Bana ne kozanlı lazım ne engin. Gel öpük kanka. Ulan bir altın gibi.
Alo.
Lan ne oluyor lan?
Neredesin kanka? Geliyorum lan. Sakın ölme.
Keyfiniz rahatınız nasıl?
He?
Ne oldu? Ne oldu da?
Help!
Neden?
Anam. Can bas kanka, can bas. Kaldı bir kişi burada.
Şey neredeydi?
Awesome.
Adam parçaladı.
Sana bakmamış mı? Sana bakmadım. Nasıl kayboluyorsunuz ya? He. Ee?
İyi. Hı. He. Hı. He. Olur öyle şey.
Adam geldi. Adam geldi. İki olduk.
Hı. Allah Allah. Siz ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Hı. Ben de ne yapayım? Ne yapayım kardeşim?
Kanka neresin ya?
He?
Hava geldi ama.
Ne? Ne? He? Ne size? He. O benim lan o dönüm.
Öldür kanka onu, öldür.
Nerede kanka?
Hiçbir şey yapamam ya.
Adam var kanka. Vallahi adam var içeride.
Onu ben aldım bile zaten.
Kaçtım, kaçtım kanka korkuya.
Vallahi çalışıp çalışıp yatıyor da ama ne edek ya.
Anam. Buradan gidiyor.
Doğru da ama ne edecek işte. Evde de sıkıldıydım ya. İşte evde de sıkıldıydım dedim biraz değişiklik olur. Burayı şimdilik ya. He. He. Ya işte evde yapacak bir şey yok.
Anam kurutmuşlar burası kanka.
Lan AVM'nin mermileri ne olmuş lan?
Al kanka al al al. Al, al. AVM alsana.
Mermisi yok.
Aa, bilmiyorum ki.
Sıkılıyor.
Kim almış onu? Bizimkiler almış olabilir. Evet. Ya bir numara aldı ya bir numara aldı.
Hele hele. Kardeş.
Ben de
I got supplies. Awesome. Thanks.
Sen gel. Evet.
Lan mermi alıp da AVM'yi kim almadı ya öyle?
Bizim burada televizyon yok da.
Arkadaşlar AVM'nin tanesi kimde?
Çalışmazsan durdurmaz.
Arkadaşlar AVM'nin tanesi kimde?
He. He. 10 gibi de yatıyor zaten, 10.30.
Öğren yok abi.
Bende gel vereyim.
I got supplies.
Mermisini kullanacaksan atayım.
Ha, gel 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 gel. Tamam. Kanka çok sağ ol.
Şey ya, biri MG aldım da adam geldiği için mermi aldım, AVM almasınlar diye.
Gel gel. Ha, gel. Gel gel kanka bak. Verdi adam. Çok sağ ol kardeş. Eyvallah. Sağ sağ olsun.
Rica ederim.
Eyvallah arkadaş. İşte böyle olacak yani ya. Benim oyun arkadaşlarım.
Keserim kardeş. Hazine yeri arayayım keserim. <laughs>
M24 var burada, gördünüz mü?
Ben alacağım hazineyi.
Yok kanka var ben aldım ben.
I got supplies.
Bende var. Hadi gidelim kanka.
Lan 4x olan yok mu ya?
Ne yapacağım lan?
4x, 6x.
Ulan getirdi lan hazine yeri.
Yok yok kanka. Ya sana 600 lira alalım istersen parayla.
Ben aramışım. Ondan sonra Elisa aramış. Sen de aramışsın.
Ya dört var bak kanka bak burada dört var burada.
Marked an enemy's death crate.
Bak burada dört var kanka.
I got supplies.
Nasıl aramayı üstüne almaz?
4x mi var? Dur geleyim.
Dört kanka dört var diyorum ya. Ya kanka dört dörttür gene.
Olmuyor öyle, olmuyor.
Yani gariban iş ama yapacak bir şey yok.
Onu ben yaptırdım, benim oluyor. <laughs> Kardeş ben alacağım onu ben.
Altı uzak altı
Hele mülverin doyuyor mu amına koyayım, size haber uçuruyor. Size haber uçuruyor.
adam var.
He.
Hadi gidelim be.
O da zaten az kaldı, anasının amını görecek, merak etme.
Adam var burada mı? Var bir yerde.
O da az kaldı zaten, o da gelecek kardeş. Allah Allah. Ben gariban.
Bir kişi daha var.
Ne çok kişi var.
Kim?
Çok adam var. Kaç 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 kaç. Vallahi çok adam var. Kaç. Gel buraya gel.
Sıcak bura.
Helal kankam helal.
Sıcak da. Gündüz sıcak, akşam soğuk.
Yürü valla.
Parçala.
Allah parçası kanka.
Soğudum zaten, burada da bir aylık iş ya var ya yok ya. Kaçar gelirim buraya ya.
Gel sen dürbün alacağım.
Çok soğudu mu kaçarım kardeş. Allah Allah.
Alan geliyor.
Hadi gel.
Soğuğa ben dayanamam kardeş. Rüzgar fişledi mi karnı
Gidelim.
Gel kanka. Gidelim. Markete götüreyim seni.
Hı?
Markete götüreyim mi?
Götür.
Hadi götür o zaman. Düşen baba baba. Düşen de ya bak şimdi.
Lan düşüreceksin lan beni.
<laughs>
Bizim adamlar nereye gitti ya? Biraz daha sağ yap, sağ yap, sağ yap, sağ yap, sağ yap. Ha, cephedeki.
Tamam kanka.
Hemen durma da biz ses kasalım,
Dön seni.
Ya soğuk amına koyayım akşamları biraz.
etrafında bir tur at.
Tamam.
Dur, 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 dur.
Yata yata canımız
Kimse yok kanka. Daha bilmiyorum.
Ama alıştık ya.
Para vereyim mi?
He.
Hı?
Al. Al.
Var para var. Bir tane.
Para attım buraya.
I got supplies.
Tamam.
Biri var dışarıda.
Tamam kardeş sen şeyin oynuyor.
At yok.
Hadi canın sağlığı.
Ben bir şey alacağım bak.
Al. Tamam ben alacağımı aldım ya. Şarjör aldım.
Para istiyor musun? Para istiyorsan vereyim.
Yok yok.
Dürbün alacağım, 8x alayım sana.
Aldım aldım.
Git ben de alayım o zaman. Hadi hadi gidelim hadi gel. Hadi bizim tayfa uçuyor ortalığı. Hadi gidelim. Nereye gidelim?
Şöyle tepeye doğru bir çık. Rozon tepesi.
Ya bu daha fazla havalansa ya bu ama şey. Niye havalanmıyor bu daha fazla? Kimse yok ama herhalde.
Tokiler boş duruyor.
Bir araba olmuş.
Hı.
Araba geliyor kanka. Vallahi geldi. Gel burası sağlam sağlam gel.
Biri keskin atıyor ha.
Nerede? Vallahi atıyor.
Nereden atıyor?
Arkamızdan atıyor kanka.
Kaç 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 kaç.
Arkamızdan.
Nereden atıyor?
Watch out!
Şuradan bir yere atıyor. Arkamızda var.
Nereden atıyor?
Ben benim kanka valla. Arıyorum arıyorum kanka göremiyorum. Belki keskin atıyor. Geldi. Vallahi geldi kanka. Nerede o?
Lan nereye gitti ha burada aşağıda. Lan eve girdi lan. Kim o gelen?
Bizimkiler geliyor. Bizimkiler geliyor. Bizimkiler. Ama şurada bir yere keskin atan var lan. Göremiyorduk ki ama.
M24'ü varmış bunun.
Keskinci olmuş mu?
Gördüm şu evde kanka.
Watch out!
Vallahi gördüm o adamı da. Şurada.
Watch out!
Geri girdi. Gördüm. Burada camda.
Watch out!
Tamam.
Abi bu nereden sıkıyor lan?
Ya kuzum benim. Oğlum benim. Ya sağda babacığım. <clears throat> Hadi gidelim ya. Burada durmanın bir anlamı yok.
Tepeye çık.
İşte yapayım kanka. Son. Sen şimdi. Yürü.
Adam vardır ha orada.
Vardır bence de. Drop atacak şimdi oraya doğru.
Turboya bastım silahı bırakıyor.
Valla. Drop'u nereye attı bu uçak? Drop atacak alan o tarafta.
Hadi alana doğru gidelim.
Şu evin tepesine in.
Burası kalabalık olacak. Kanka sık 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 kanka. Sık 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 kanka sık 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 sık.
Watch out!
Kanka göstermeyeceğim. Allah'ını seversen. Canıma bak lan. Kanka hemen gidelim. Atlat Ferrari kanka.
Dur biraz mermi alacağım lan.
Bu adam.
Neredeydi lan o? Ha buradaymış lan.
<laughs> Biri de burada de. Biri de burada.
Marked a location.
Eyvah bizim adamlar yetişiyor ama kanka.
Devam et.
Marked a location.
Topla gideyim mi?
Şu evlerde dur da sıkalım onları ya. Nereye gidiyorsun?
Hangi evlere gidelim kanka? Anlamadım ki. Hangi evlere gidelim?
Ya arkadaş bir yerde dur da ateş edek adamları ya.
Tamam. Buldum kanka. Adam gel gene. Baygını var.
Awesome. Watch out. Thanks.
Oha. Gidiyor ortada kanka.
We are number one. We're the best.
Oo. Artık tıklamasa. Hadi bakalım.
We are number one.
Killere bakalım.
Allah çok güzel çıktı.
16, 12,
16 kilo almış kanka sen valla.
3.
Biçtim ortalığı.
Ortalığı mahvettim ben ya.